Ticari faaliyetlerinizin sorunsuz bir şekilde devam etmesi için güvenli ve esnek depolama çözümleri sunuyoruz. Ekoda ticari ürünlerinizi, ofis malzemelerinizi ve envanterinizi depolamak için ideal bir ortam sağlar. Geniş depolama alanlarımız işinizin büyüklüğüne ve ihtiyaçlarına uygun olarak tasarlanmıştır. İklim kontrollü odalarımız, ürünlerinizin nem ve sıcaklık gibi dış etkenlerden korunmasını garanti eder. Güvenlik kameraları, hareket sensörleri ve 7/24 erişim imkanı ile ticari eşyalarınız her zaman güvende. Ayrıca profesyonel sigorta hizmetlerimizle her türlü riskten korunmanız sağlanır. Düzenli temizlik ve hijyen uygulamalarımız sayesinde eşyalarınız her zaman temiz ve sağlıklı bir ortamda saklanır. Ekoda ile ticari depolama, işinizin ihtiyaçlarına özel çözümlerle her zaman bir adım önde.